Allah! Lan. Ana köyüme geri döndüm la. Köyümü çok özlemişim. Ne haber? Ne yapıyorsun lan Şemsettin? İyiyim la, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Hadi görüşürüz. Şimdi şu tarlacı abiye bakacağım. Tarlacı abi nerede? Ne alem bir bakayım ha. Oradaydı tarlacı abi. Ee, tarlacı abiye hemen gideyim. Ne yapıyorsun tarlacı abi? Lahmacun yiyorum. Görmüyor musun? Ee, görmüyor musun? Tarlayı dikiyorum. Aa, hiç değişmemişsin. Ee, arkadaşlar ya bugün ne yapsam ya? Ana. Bugün ne yapsam diyor düşünüyorum ya. Of ya of. Ya buz kralını da yendim de ulan ne zor adammış be. Ben de diyorum, ben de diyorum bu nasıl yenilir diye yenilir diye. Ya yendim işte adamı. Dur evime gideyim ben de bir. Hemen şöyle evime kıydı gireyim. Ee, e, evet arkadaşlar girdim. Hemen biraz uyku çekeceğim ya. Artık ondan, artık öküz kafasından intikamımı alacağım. Artık bu yağmacılarla öküz kafasından intikamımı alacağım. Yağmacılar, hazır mısınız? Hazırız efendim. Hazırız efendim. Hazırız efendim. Tamam yağmacı. Tamam yağmacılar. Tamam yağmacılar. Hadi şu öküz kafasını yenelim. Yenelim efendim. Yenelim efendim. Ana bu sesler ne la? Şeyim bir. Yine bir şamata değildir. Tövbeler olsun, yağmacılar geldi. Yine mi bir şamata? Ulan ulan kim gönderdiyse öldüreceğim la onu. Ana saldırın, öküz kafası lan bu. Aa, öküz kafası. Öküz kafasına saldırın. Aa, aa, aa. Ulan yine mi? Lan Wither iskelet mi lan bu? Lan karanlık Wither iskelet. Öküz kafası. Yakalayın onu. Lan gel lan buraya. Gel. Aa, aa. Öküz kafası. Allah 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 Allah. Aa, öküz kafasını yakalayın. Ya. Aa, aa, Allah kaçın, öküz kafası bizi yeniyor. Kaçın la, öküz kafası bizi yeniyor la. Allah. Lan köy bu yine mi bir şamata ya? Yeter iyi bu şam. Yeter ya, yine mi bir şamata ya? Ulan bir günde bir şamata olmasın ya. Bir günde bir macera yaşamayın be. Gel, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Kral Wither iskeletin askerleri. Burunlarına bak bir de. Burunlarını görmüyor. Kimin bu? E, kaç kaç kaç, hadi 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 hadi. Ulan ulan ben e, buz kralıyla uğraştım ama bu, bu iskeletle uğraşamayım. Uğraşamam ben. Köylülere zarar verecekler şimdi bunlar. Aa, köye girmelerine izin vermeyeceğim. Ana saldırın la. Arkadaşlar hadi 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 yapabiliriz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar yapabiliriz. Kral Wither iskeleti haksız çıkartayım hadi. Biz nelerle uğraştık ya kardeşim. Lan bunlar ağır çekimde mi zıplamaya başladı yoksa bana mı öyle geldi? Yok. Bana öyle gelmiş. Hemen şöyle bir. Hemen şöyle. Ulan bir de buraya korunmak için çit koymuşlar. Lan gel lan buraya. Ana öküz kafası saldırın la. Aa. Lan burunlarınıza bakmıyorsunuz. Kime dedin la burunsuz? Aa! Sana dedim la burunsuz. La gel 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 Allah. La öküz kafasını yenin. Saldırın. Allah. Oh, oh. Aa, aa, aa. Başka baş, başka dayak yemek isteyen var mı la? Ana kaçın la, kaçın kaçın. Lan gel lan, gelin lan buraya, gelin, öldüreceğim lan size. Öküz kafasını yenin. Kaybediyoruz. Lan gel lan buraya iskelet kralı pisliği. İskele gel lan buraya iskelet kralı pisliği. Aa, aa, aa. Kralım, kralım. Lan kime kralım diyorsun la? Hadi bay. Git hadi tahtalıkoya gittin la. Başka dayak yemek ist başka başka var mı askerler?
İskelet kralı neredeysen çık la. Hadi la. Hadi la. Neredeysen çık la. Hadi sene be. Hadi neredeysen çık. Ulan iskelet kralı, bir seni yakalarsam, bir seni yakalarsam. Olamaz, kaçmam lazım. Hayır, kaçmam lazım. Olamaz, olamaz. Kaçmam lazım. Lan gel, gel lan buraya. Aha şimdi seni yakaladım bir iskelet kral.
Ne yapabileceğim bana? Ne yapabileceksin? O kılıçla beni yenebileceğini mi sandın?
Niye kaçıyorsun la benden?
Biraz korkuyorum da senden.
Ulan erkek adam korkam la.
Gel lan buraya.
Aa, of, bu çok kötüydü. Şimdi işim bitti la. Lan. İki vuruşta gitti la canı. Ana biraz e, hasar aldım ama olsun da. Bunlar ne huysuz huysuz bir şeymiş la. Sonunda öldürdüm şu. Ay, yine mi siz, kaç? Gidin la buradan. Gidin. Ay, ben askerleri öldürdüm. Ana gidelim la buradan. Kaçın. Arkadaşlar diğerleri kaçıp gitti. Nasılsa. Arkadaşlar, uma, arkadaşlar, e, arkadaşlar bugün e, İskelet Kralı'nı durdurduk. Eğer eğer başka bir kötüyle savaşmamı istiyorsanız yorumlara bir yazın. E, ya e, şehir yaptırmamı istiyorsanız yorumlara iki yazın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.